Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Market alışverişiyle karşınızdayım. Ben market alışverişini aylık yapıyorum. Onun dışında ay içinde ufak tefek ihtiyaçlarım varsa eğer gidip alıyorum markete. Ama öyle büyük şeyleri genelde bekletiyorum. Ayda bir kere toplu olarak yapıyorum alışverişi. Bu alışverişi de sizlerle paylaşmak istedim. Market alışverişi videolarını sevenler oluyor. Onlar için de çekmek istedim. Hemen bakalım neler almışız. Öncelikle şöyle yumurta aldım ama bir tanesini kırmışız. <laughs> Yani bir tanesi zayi, 10 taneydi, 9 tane yumurta. Onu hemen şöyle arkama koyayım. Bir tane Migros alışverişim var. O da diğer markette, gittiğim diğer markette bulamadığım için Migros'tan aldım. Ne aldım Migros'tan? Şu Uno'nun şeker ilavesiz tam buğdaylı şu çekirdekli ekmeği var. Ben bunu çok seviyorum. Buzdolabına koyuyorum. Yarısını da buzluğa koyuyorum. Dilimlenmiş olduğu için rahat oluyor. Çıkarıp böyle sabahları, zaten akşamları ben ekmek tüketmiyorum. Genelde sabahları bir ya da iki dilim tüketiyorum. 2-2 çıkarıp tost makinesinde ısıtıyorum. O şekilde tüketiyorum. Bu da hoşuma gidiyor. Böyle alıyorum. Bu bana 2-3 hafta gidiyor. Eğer bir tek ben yersem. Bir de ben artık değirmenim var benim şu arkada hatta. Onu uzun süredir elimdeki karabiber ve tuz tükensin diye kullanamıyordum. Elektrikli o. Şimdi karabiberim bitti, azaldı. Şöyle tane karabiber aldım. Öğütücü kullanacağım yani. Tuzum da bitmek üzere. Himalaya tuzu var benim evim. Evde Himalaya tuzu var bende. Onu şey yapacağım. Onu da koyacağım içine. Artık tuzumu ve karabiberimi o şekilde tüketmek istiyorum. Bilmiyorum, size de öyle geliyor mu? Hazır aldığım karabiberler sanki gerçek karabiber değilmiş gibi oluyor. En iyisi kendim öğütmek. Şimdi evet, önce yiyecek kısmından başladık madem, öyle devam edelim. Aa, açılmış mı? Şöyle küçük bir paket, 1 kiloluk. 1 kilo değil mi bu? Evet. 1 kiloluk şeker aldım. Ağzı açılmış ama Allah'tan dökülmemiş. Şekeri de ben sadece tatlılarda, yani kek filan yaptığımda kullanıyorum. Bir de kompostu filan yaparsam yine azar azar onlara da koyuyorum. Bunu da arkama koyayım dökülmesin. Şekeri de o yüzden az alıyorum. Onun dışında başka bir şeyde şeker kullanmıyorum.
5 kiloluk da şöyle Söke'nin unundan aldım. Bu undan da memnunum. Bu 5 kiloluk un benim pasta börek yapma şeyime göre 2 ay 3 ay gidiyor bana. O yüzden onu da böyle büyük alıyorum. Dursun. Şimdi şurada benim vazgeçilmez kahvelerim. Tchibo'nun Türk kahvesinden aldım. 3 tane. Valla oradan aldığıma da pişman oldum. Çünkü Migros'ta indirim vardı. 50 liraya düşmüş bunlar. Keşke dedim Migros'tan alsaydım. Neyse oradan almış bulundum. 3 tane kahve. Şöyle Bediş'in karışık kuru yemişi. Bu kavrulmuş. Bunu eşim çok seviyor. Ben genelde kuru yemişleri çiğ tüketmeyi seviyorum. Bir tane kabartma tozu. Kakao. Galeta unu. Galeta unu da genelde ben bayat ekmekleri çekip buzluğa koyuyorum ama şimdi elimde hiç yoktu. Köfte falan yaparsam lazım olur diye alayım dedim. Şöyle birkaç tane ikisi bir arada kahvelerden. Sakız 2 adet. Tadımın siyah çekirdeği. Şöyle ikram bisküvi. Brownie'nin bu içinde 9 tane olan minik keklerinden. Yine bizim çok sevdiğimiz Tadımın kabuklu fıstığı. Bunları bilerek böyle biraz fazla aldım. Şimdi sahil zamanı geldi ya, akşamları çayımızı sahilde içiyoruz. Bunlardan da işte birer ikişer atıyorum çantaya. Güzel oluyor. Şunu da oğlum aldı kendine. Yine Hoşbeş'in gofreti. Ve vanilya. Şu Nurul Ankara'nın sebzeli burgur renkli makarnasından aldım. Bunlar güzel oluyor. Oğlum da seviyor böyle renkli makarna yemeyi. Zaten oğlum makarna yemese biz evde hiç makarna yemeyeceğiz. Yani o sevdiği için yapıyorum makarnayı da. Hiç aramayız biz. Pul biberim bitmişti. Bir tane pul biber. Bir tane de nane aldım. Şu fırın makarnadan aldım. Şu kalınlardan. Fırında makarna yapmayı düşünüyorum. Bayağıdır canım istiyor. O yüzden bunu görünce alayım dedim. Fırında makarna da bu kalın spagettilerden daha güzel oluyor. Yani hemen şey olmuyor, yumuşamıyor bunlar. Birazcık daha kalın olduğu için.
Bir paket mercimek. Şöyle bir tane yüksük makarna. Bu da makarna salatasında en güzel bu oluyor yani güzel. Onu da yaparsam diye böyle sahile falan gittiğimizde ya da misafir gelirse bazen canımız isterse diye. Şöyle bir adet salam. Yine bir adet spagetti, normal spagetti böyle. Oğlum çok seviyor da spagetti. O yüzden almaya çalışıyorum. Şöyle bir paket kuru üzüm aldım. Bu şekildeydi. Bakalım. Ben de bu şekilde aldım. Onu da şuraya koyayım. Maden suyu. Üçlü mısır. Mısır da çok tüketiliyor bizim evde. Bir de bu hafta ben kumpir yapmayı düşünüyorum. Kumpir istiyorlar. O yüzden de üçlü aldım. Genelde zaten üçlü alıyorum ben mısırı. Daha uyguna geliyor. Şöyle bir tane kavurma. İçimin beyaz peyniri. Bu peynir de çok güzel. Biz böyle her peyniri yiyemiyoruz. Bu peynir güzel. Hemen de bozulmuyor. Bir tane süzme yoğurt aldım şu içimin. Mezelerde böyle yoğurtlu salatalarda güzel oluyor. Süzme yoğurt. 2 tane de süt aldım. Son gıda poşeti. 4 adet muz. Pazara gitmiştim zaten. O yüzden sebze falan almadım. Ketçap mayonez aldım. Şöyle ikili indirimdeydi. Bunu aldım. Çok fark etmiyor ketçap mayonez. Heinz'inki çok güzel oluyor, evet. Ama bu indirimdeydi. Bunu aldım. Yine buradan da bir tane rulo kat çıktı. Bunu ben de çok seviyorum. Oğlum da çok seviyor. Eşim de çok seviyor. Güzel bu. Bir adet salça. Şöyle az bir şey kavurma. Sütaş'ın kaşar peyniri. Şöyle bir tane de yoğurt aldım. Evet, gıda kısmı bu kadardı. Yani yeter bunlar bize. Biterse yine gider alır gelirim marketten. Temizlik kısmı da şu Sleepy'nin büyük olan yer silmek için benim mopum var. Ben ona yine normal bezle takıyorum. Bazen de şey takıyorum. Sleepy'nin mendillerini takıyordum. İki tane yan yana koyup takıyordum. Öyle hem biraz fazla israf oluyormuş gibi hissettim. Hem de yani uğraştırıcı oluyordu. O yüzden şöyle bir tane büyük boy alayım dedim o mop için. En azından mutfağa falan böyle bazen Siliyorum yani yemekten sonra genelde yerleri sildiğimde kullanırım diye bunu aldım. Aslında şey de alacaktım. Bu Sleepy'nin yağ çözücü, kireç çözücüleri çıktı biliyorsunuz. Orada yoktu. Migros'ta da yoktu. Artık onu bir markette denk gelirsem alacağım. Onu denemek istiyorum. Bu vardı. Bunu aldım yani. Bir tane çamaşır suyu. Yani çamaşır suyu ben çok markalar denedim. En güzeli bu. Bu tıkamıyor böyle kullandığınızda. O yüzden ben hep bu rengini alıyorum. Ben de çamaşır suyu çok buram buram kokmayacak. Sanki böyle genzime yerleşiyormuş gibi hissediyorum o kokuyu. Ki yerleşiyor da zaten. Cam silin bir tane sirkeli cam temizleme suyundan aldım. Ernet'in bu kireç çözücü banyolar için. Bu gerçekten çok güzel çözüyor kireci. Çok ovalamanıza gerek kalmıyor. Özellikle duşakabinlerde ve bataryalarda. Yani güzel bir ürün. Şöyle bir adet Fresh and Soft'un ıslak mendili. Bu da çok iyi bir ıslak mendil değil ama yine de iş görür yani. Islak mendil zaten ben yere ya da masanın üstünde bir şey döküldüğünde hemen silmek için ya da genelde oğlumun elini falan silmek için kullanıyorum. Yani mendili çok kaliteli değil. Bir paket bulaşık tableti. Benim vazgeçemediğim Head and Shoulders şampuanlar. Yine çok sevdiğim Eyüp Sabri Tuncer'in, bu sefer bunu yeni gördüm. Doğal karabaş otu, lavanta ve kekik özlü diyor. Bir de bunu deneyeyim dedim. Hepsini deniyorum biliyorsunuz. Bir tane de şu Signal'in üçlü koruma olan macunundan aldım. Şu geçen ay da almıştım ben bu pikniğin yağlı kağıtlarından. Hatta şurada var mı? Fırının içinde var bir tane. Şöyle bu yağlı kağıt. Rengi bu şekilde. Bunlar daha sağlıklıymış. Ağartılmış olmadığı için bunlar daha sağlıklıymış. Ben zaten birkaç kere kullanıyorum bunları. Şey yapmıyorum yani, eğer çok kirlenmediyse hemen atmıyorum. Yine bundan aldım. Güzel yani, hoşuma gitti. Tekrar ben de bundan aldım. Hem daha sağlıklı olduğu için. Zaten üzerinde de yazıyor vegan diye. O yüzden bir tane şöyle orta boy bir buzdolabı poşeti.
Küçük boy çöp poşeti banyo için. Ben normalde market poşetlerini kullanıyordum çöpe. Şimdi artık markete de bez çantalarla gidiyorum. O yüzden çok poşetim kalmadığı için çöp poşeti almak zorunda kalıyorum. Şöyle mutfak çöpü içinde bir orta boy çöp poşeti. Bir de şu kap bonesi pikniğin, hemen açayım bakalım. Hani bazen böyle tabakta bir şey kalıyor veya kahvaltılıklarda bir şey kalıyor. Onların üstüne geçiririm ya da hamur mayaladığımda geçiririm diye şöyle boneler hemen üstüne geçiriyorsunuz. Uzun süreli saklamalar için değil de hani kısa süreli, mesela sabah bir şey yaptınız, üstünü bununla kapatıp akşama tekrar kullanacaksınız. Onlar için bunlar yıkanabiliyor, tek kullanımlık değil. O yüzden orada görmüşken bir tane alayım dedim. Oğlum için kulak pamuğu. Bunlar da yazın burada hiç bulunmuyor. O yüzden şimdiden alıp depoluyorum. Eyüp Sabri Tuncer'in bu Japon kiraz çiçeği sıvı sabunu. Bu çok güzel kokuyor. Ellerinizi hem çok kurutmuyor hem de kokusu böyle ellerde kalıyor. O yüzden çok seviyorum ben Eyüp Sabri Tuncer'in sıvı sabunlarını. Benim her zaman aldığım yumuşatıcım. Leke çıkarıcım bitmişti. Bu hem beyazlarda hem renklerde kullanabiliyorsunuz. Toz bu. İsterseniz makinenin içine de atabiliyorsunuz. Çok da memnunum. Gerçekten çay, kahve, çimen lekesi, mesela çikolata lekesi hepsini çok güzel bir şekilde çıkarıyor. Yalnız lekenin çok beklememesi gerekiyor. Mesela dökülünce hemen üzerine döküp şöyle çitileyip makineye atınca çıkıyor zaten. Çıkarmayacağı leke yok. Ben sadece bunu çamaşırlarda kullanıyorum. Öyle koltuklarda falan kullanmıyorum. Onun için başka bir şey kullanıyorum. Son olarak da yine benim her zaman beğenerek kullandığım çamaşır deterjanı. Benim yapmış olduğum alışveriş bu kadardı. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.